Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, arkadaşlarım, sevgili ailem. Sonuçta ailem de izliyor. Ben video çekmeyi bıraktıktan sonra kardeşlerim bile şey yapmaya başladı. Ne güzeldi işte, izliyorduk. Başka şehirde yaşadığım için en azından ne yediğini ne içtiğini görüyorduk abla. İşte ne yaptığını ne ettiğini biliyorduk. Güzeldi falan diye. Onlar bile üzüldüler. Bir de birkaç tane takipçim neden video çekmeyi bıraktınız falan yazmış. Özlettiniz yazmış. O yüzden tekrardan çekmeye karar verdim. Kanalımda benim bazı problemler oldu. Bir türlü halledemediğim problemler yaşadım. Hala da devam ediyor. Yalan söylemeyeceğim. Kanalım şu anda asla para falan da kazanmıyor. Ama ben gene de takipçilerim için video çekmeye karar verdim. Bir alışveriş videosuyla tekrardan başlayalım istedim. Biraz da şöyle sıkıntılar da yaşadım aslında kendi açımdan. Tekrara mı düşüyorum? Aynı şeyleri mi çekiyorum? Çünkü yediğimiz içtiğimiz belli, ne yaptığımız belli, yediğimiz yemekler belli, her şey belli. YouTube'da biraz içerik üretmek zor aslında. Gerçekten zor. O yüzden sıkıntılı bir süreç geçirdim. Hala da sanki geçiriyor gibi hissediyorum. Bugün bir alışveriş vlogu paylaştım ama gene de diyorum ya böyle tekrar oluyormuş gibi geliyor. Ama birkaç tane bile olsa takipçim böyle özlüyorsa, istiyorsa gene de çekmek istiyorum. Biraz da böyle beğenilerin az olması, izlenmelerin az olması, işte hiç yorum gelmemesi, tek tük yani 10 tane 15 tane yorum geliyor. O yüzden biraz da onlara da canım sıkıldı benim. Boş boşuna mı ben çekiyorum? Sevilmiyor mu? Ne bileyim, benim bazı izlediğim kanallar var mesela. O kadar çok seviyorum ki yani yemek kanalı olsun, alışveriş kanalı olsun, mukbang kanalı olsun. Hele mukbang kanallarının bazılarına aşırı bir düşkünlüğüm var. Benim böyle arkadaşım gibiler. Ben evde hep yalnız olduğum için bir de dışarı çıkmayı da çok seven biri değilim. Sürekli onlar açık mesela. Artık böyle arkadaşım gibi hissediyorum onları. Ben de bu işe başlarken böyle birilerinin arkadaşı olabilirim. Belki benim videomu açıp böyle keyifli keyifli o an ben yanda konuşurken işte o arkadaş mesela kendi işini gücünü yapar. Ona arkadaşlık ederim, yalnızlığını paylaşırım diye düşünmüştüm. Benim çünkü takip ettiklerim öyle bana arkadaşlık ediyorlar. Ama olmadı gibi hissettim. Bilmiyorum. Biraz böyle küskünlük oldu yani. Bir türlü olmadı. Tabii ki buradan beni seven birkaç kişi, <laughs> 5-10 kişi artık kaç kişi bilmiyorum ama onlara da haksızlık etmek istemiyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biraz daha yorumlarım, beğenilerim artsaydı belki ben de böyle daha aktif bir şekilde, daha Yaptığım şeylerin bir işe yaradığını hissederek, işte ben de bir şeyler başarıyorum diyerek belki daha çok çabalayabilirdim. Kanalımda problem olsa da gene video çekmeye devam edebilirdim. Ama olmadı. Olmadı. Gene de bakalım belki her şey farklı olur. Bilemiyorum. Bakacağız artık. Ama ben de video çekmeyi de özledim yani. Nerede abuk subuk bir şey var o izleniyor arkadaşlar. Gerçekten. Böyle doğru düzgün şeyler çok izlenmiyor. Bu 4-5 aylık süreçte başıma çok kötü şeyler de geldi. Bir tane köpeğimizi kaybettik. Bir sürü kedim öldü. Beyaz olan köpeğim, Sibirya kurdu olan köpeğimi kaybettim. Kötü kötü günler de geçti. Ne yapalım? Umarım iyi bir yerdedir. Orada bizi bekler. O konuda çok canım sıkkın. Hiç üstüm başım bile değiştirmedim. Tamamen böyle ev haliyle kamerayı açtım direkt. Çünkü bekle bekle şey yapamayacaktım yani. Biraz böyle heyecanlanıyorum. Sanki daha yeni çekiyormuşum gibi. Üstünü değiştir, onu yap, bunu yap derken o hevesim kaçacaktı. O yüzden direkt böyle açtım kamerayı. Bir Migros alışverişi yaptım. Bir A101 alışverişi yaptım. Onlar daha gelmediler. Bunlar benim Getir Çarşı'dan, manavdan söylediklerim. Bir de gene Getir Çarşı'dan, tavukçudan söylediklerim. Onları size hemen şöyle göstereyim. Burada tavuk göğsü var. Bu şey yapacak. Bulaşmasın bir yere diye şöyle yapacağım. Tavuk göğsü var. Bunları hemen poşetleyip hiç yıkamadan, sakın et ürünlerini yıkamıyorsunuz. Biliyorsunuzdur zaten. Bunları yıkamadan direkt buzluk poşetine koyacağım. Böyle paylaştıracağım, böleceğim artık. Aile sayımıza göre ne kadar yenir, ne yapılır. Bazısı birazını doğrayabilirim. Burada da pirzola kelebekti galiba. 2 kilo da ondan aldım şöyle baharatlı. Fırın tepsisinde de güzel olur. Şeyde de güzel olur bu. Tavada falan da gene güzel olur. Şöyle keseyim. Belki bu alışverişin fiyatlarını yazamayabilirim. Aslında takipçilerim fiyat da istiyorlar ama bakayım o enerjim olursa. Şöyle kelebek. Bunu da kenara alalım. Kemikleri var mı bunun acaba? Kelebek deyince sanırım kemiği yok. Ay, merak ettim, bakmam lazım. Bir tanesine şöyle bir bakacağım. Vallahi video çekmeyi özlemişim ya.
Yok, kemiksizler. Şöyle şöyle parçalar. Bu süreçte tabii zamlar da başını aldı gitti arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Çok çok fena ya. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Biraz böyle ıspanak aldım. Getirin manavından. Getir çarşıdan alışveriş yaptım. Civardaki yerlerden getiriyor çarşı biliyorsunuz. Burada böyle Bursa domateslerim var. Sırık domates de deniyor. Birazcık Charleston biber. Mantar aldım. Normalde mantar çok güzel gelirdi. Bembeyaz gelirdi ama biraz böyle kararmalar olmuş. Neyse, çabuk tüketiriz, bir şey olmaz. Kıvırcık aldım. Ben pazara hiç gitmediğim için böyle yeşilliklerle ilgili bir talihsizliğim oluyor her zaman. Gene bakalım. Pazardan başka nereden taptaze bulabilirsiniz yani? Bulunmuyor işte. Uçlardan böyle. Kedim cama vuruyor tak tak tak. Bunda da gene biraz böyle kararmalar olmuş ama önemli değil. Bunu da kenara atalım. Onun kötü yapraklarını kopartırım. Ondan sonra güzel temiz bir poşete geçelim. Bir tane karnabahar aldım. Artık kış sebzelerimiz. Ispanaklar, karnabaharlar, lahana, pırasa. Onlar şimdi çok güzel olurlar. Sivri biberim var. Herhalde bunları yarımşar kilo aldım ben. Sivri biber, Charleston biber, ıspanak. Bunları hep yarımşar kilo aldım. Bu da sanırım 1 kilo civarıydı. Bunlar böyle. Diğer alışverişlerim geldiği zaman da onları çekeceğim inşallah. Evet, Migros A101 alışverişlerim de geldi. Şimdi hemen hızlı hızlı onları da size göstereceğim. Şunlar benim A101'den gelen alışverişlerim. Bir tane salam. Hep aynı şeyleri alıyorum. 10-15 günlük bir alışveriş yaptığım için böyle birazcık stoklar gibi oldu. Şöyle 4 paket sosis aldım. Paketi 60 lira olması lazım. Kendime güvenemiyorum fiyatları yazma konusunda. O yüzden hatırladıklarımın fiyatlarını söyleyeyim size. 2 paket Coşkun sucuk. Bu indirimdeydi ama ne kadardı keşke hatırlayabilsem. Şunlar 20'şer lira salamlar. 49 lira mıydı acaba? Paketi 49 liraydı sanırım. İnşallah sallamıyorumdur. 2 tane şöyle krema aldım. Kremalı patates yapmak için. Ondan sonra burada bir tane dönerim var. Her zaman aldığım. Onunla bazen İskender yapıyorum. Bazen normal ekmek arası olarak patatesle yapıyorum. Seviyorlar. Birkaç tane daha ekleyecektim ama stokta yoktu. Bu kıymayı, beşlerin kıyması bu. 150 lira. Yarım kilo. Yarım kiloydu değil mi bu? Yarım kilo mu 400 mü?
Yarım kilo. Yarım kilo. Artık kasapların kıymalarından o kadar bıktım ki bir bunu deneyeyim dedim. Çünkü ne alırsam alayım illa içinden böyle sinir parçaları çıkıyordu kıymanın içinden. Çok yağsız gelmesi lazım kıymanın. Onun da bu sefer şeyi olmuyor. O kadar yağsız kıymanın da lezzeti olmuyor. Böyle bir tane kıymasından aldım. Dediğim gibi 150 lira. Kız beni aradı A101'den, dedi ki bugün gün içerisinde bir müşterimiz dedi pakete hasar verdi. Onu dedi yollayayım mı iptal mi edeyim size? Sadece dedi elimizde bir tane kaldı. Ben de dedim ki işte donması çözüldü mü? Ne bileyim herhangi bir koku var mı? Bozulma var mı? Bugün paketin yırtıldığına emin misiniz falan dedim. Evet dedi. Şu an hatta aldım kıymayı elime kokluyorum falan dedi. Gerçekten de takır takır donuk bir kıyma. Hiçbir şeyi yok. O yüzden size dedim güvendim. Herhangi bir sorun olursa da anında dedim müşteri hizmetlerini ararım. Çünkü bu et, tavuk, kıyma şakaya gelmez. Bu sefer kıyma sadece bu kadar aldım. Bir tane eklemiştim zaten. Çünkü alışverişlerimin başında, videonun başında gördüğünüz tavuk falan aldım. Bir tane böyle kaşar peyniri aldım. Daha çok tostlara falan kullandığımız için öyle aman aman kaliteli bir kaşar peyniri almaya gerek duymuyorum açıkçası. Zaten de çok pahalılar yani. 3 tane yağ aldım böyle. Eğer videolarımı beğeniyorsanız gerçekten bana yorum yazarsanız çok sevinirim. Yorum yazıp beğeni yaparsanız. Yani bu işte motive olmak için, bazı izlediğimiz kanalların sürekliliği için gerçekten buna ihtiyaç var. Bugün baktığınız zaman milyonluk kanallar bile işte beğeni yapmayı unutmayın, abone olun, işte arkadaşlarınıza gönderin, bol bol yorum yazın. Bunu gerçekten boşuna söylemiyorlar. Milyonluk kanalların bile buna ihtiyacı var. Ne kadar az yorum, ne kadar az beğeni, kanalınız öne çıkmıyor, insanlara ulaşmıyor. O yüzden mesela ben beğendiğim kanallara aman bırakmasınlar, bu işe devam etsinler. O kişiyi çok sevdiğim için bol bol beğeni yapmaya çalışıyorum. Yorum yapmaya çalışıyorum. Eğer benim de sevenlerim varsa yorum yazıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ben de dediğim gibi bu konuda biraz dertliyim, sıkıntılıyım. Yerimde saymak istemiyorum açıkçası. Bu şekilde devam edelim. Böyle 3 tane soda aldım. Maden suyu. Böyle elmalıyı çok seviyorlar bizimkiler. Bunlar da gene indirimdeydi. 30 küsür liraydı. Bilmem şu kadarlık alışverişe Migros'ta. Şu an artık Migros alışverişine geçtim. Pirinci de ne güzel oraya koymuşum. Benim bu kafamın dalgınlığı ne olacak böyle?
3 paket öyle sodam var altılı. Şunlar benim küçük böyle MiLife basmati pirinçlerim. Bu aralar basmati pirincine bayağı bir sarmış durumdayım. Çok seviyorum. Pilavı da böyle tane tane oluyor. Ama bizim böyle baldo pirinçler gibi bazen ben pilav yaptığım zaman böyle süt kokuyor pilavın, o kadar güzel falan derler. Bunda öyle bir şey yok. Lezzet olarak bence basmati diyecektim. Baldo. Lezzet olarak baldo kadar lezzetli olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama ben pirincin her türlüsünü seviyorum. Sıkıntı yok. Bu daha çok böyle tane tane döküldüğü için bundan almayı tercih ediyorum bu aralar. Risksiz. Pilav yapmayı tutturamıyorum. İşte beceremiyorum. Pilavım lapa oluyor. Yapış yapış oluyor falan diyorsanız basmati pirinci. Gerçekten çok ciddi söylüyorum. Şöyle sıvı yağlarda da indirim vardı. Bunlar da her 300 liralık alışverişe 25 liraya geliyordu tanesi. Ben normalde 5'lik yağ almayı tercih ediyorum genelde. Ama bu da bayağı hesaplı oldu. O yüzden böyle tek tek aldım. Bunların normalde fiyatları biraz daha uygun olsa 5'lik yağ almam, hep böyle tek alırım mesela. Çünkü kullanımı çok kolay. Bunları da tanesini 25 liradan almış oldum. Ondan sonra şimdi şu da orada dursun. Şunları sonra göster. 4 tane sütüm var. Şöyle Migros'un kendi sütü. Seviyorum tadını da, kokusunu da, lezzetini de. Migros'un kendi sütü gayet güzel. Bir paket tuz. Burada bitmiş olan bazı baharatlarım vardı. Karabiber. Bir tane susam aldım. Bir tane çörek otu aldım. Başka baharat almamışım. Bardak poşet çay aldım. 89 liraydı. Çok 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 hesaplı. Gerçekten çok hesaplı. Bundan bakabilirsiniz Migros'tan. Kahve kremam. Olmazsa olmazlarım. Normalde Jacobs indirimdeydi. Jacobs'un 200'lüğü 138 liraydı. Ben Jacobs işaretledim. Bunda herhangi bir indirim yoktu. Ama herhalde ellerinde kalmadı. Beni de aramadılar. Ona muadil olarak buna yolladıklarını düşünüyorum. Çünkü fiyata herhangi bir ekleme yapmadılar. Ama indirim Jacobs'taydı. Nasıl oldu ben anlamadım. Bana Nescafe Gold yollamışlar. Bu aralar genelde hep Jacobs alıyorum. Tadını da çok seviyorum. Kokusunu da. Bu sefer böyle Nescafe geldi. Yapacak bir şey yok. Bir tane Migros'un peyniri. Bir tane ekmek üstü besel kase. Şöyle bir tane içimin tava yoğurdunu aldım. Eker'in kaymaklı yoğurdu var. Eker'in kaymaklı tava yoğurdu var. İnanılmaz güzel bir yoğurt. Bulamadım ama bu vardı. Ondan aldım.
Bir tane Fairy aldım. Bu aslında benim A101 alışverişimdi tabii. A101'de bu şu anda 10 liralık alışveriş üstüne miydi artık neydi bilmiyorum. 69 liraya geliyordu. 69 ya da 61. Bu da hesaplı. Biliyorsunuz Fairy ile başımız belada. Ama şey yani fiyatı şu an gayet iyi. Bir tane acı çamaşır suyu. Şöyle pişirme kağıdım bitmişti. Fırın için biliyorsunuz pişirme kağıdı canımız ciğerimiz. Burada da benim sizlerden sonra yani video çekmediğim süreçte deli gibi alışkanlık edindiğim böyle Sleepy'nin, sizi bilmiyorum ama benim hayatımı çok kolaylaştırdı. Şöyle ıslak temizlik havluları var. Böyle bilmeyen var mı bilmiyorum ama genelde marketlerde de çoğu zaman bulamıyorum ki herkes biliyor da alıyorlar demek ki reyonları boşaltıyorlar. Şöyle size hemen bir tane göstereceğim. Bilmeyen varsa alın diye. Banyo için, tuvalet için. Bakın kocaman, kocaman ve kalın. Beyaz sabunlusu var, Arap sabunlusu var, ne bileyim çamaşır suyusu var, bir şeyleri bir şeyleri var. Mükemmel bir şey. Mükemmel bir şey. Genelde banyo ve tuvaletler için. Şu an ben beyaz sabun değil bu. Arap sabunlusu kalmıştı. Ondan aldım 2 paket böyle. A101'de falan 50'lisi 49 lira sanırım. Ya 49 ya 44. Bu bazen Migros'ta indirime giriyor. Şu anda bunlar yüzlüsü 79 lira Migros'ta. Böyle iki tane aldım. Ondan sonra bir de şeyim var benim. 2 pakette donmuş patates almıştım. Birer kiloluk Migros'tan. Onları şeye koydum. Buzluğa attım onları. Daha göstermeme gerek yok artık. Şey yapıyor çünkü. Durdukça buzu çözülüyor. Bakayım dedim kırılmış mı? O yüzden açıyorum. Kırılmışsa hemen içinden alayım diye. Yumurta var. Yumurta da maşallah 80-90 lira civarında. Bunu gösterdim mi? Şöyle puf mendilim masaüstü için. Çok güzel oluyor. Bir de açabilsem. Heh. Ay ne yaptım? Ay, hunharca açınca yırttım onu da. Allah kahretmesin. Neyse. Evet. Burada çocuklarıma siparişleri. Ay, yanlış getirmişim. Ketçaplı istemiyorlar normalde ama neyse önemli değil. 2 Ruffles, 2 Doritos.
Okullar açıldı. Artık böyle kekleri falan küçük oğlum çok götürüyor. 7. sınıfa gidiyor küçük oğlum. Genelde bunlardan götürüyor. Beslenme falan çok sevmiyor. Öyle ekmek arasıymış işte bir şey götürüyorum falan. Oğlum diyorum onları istemiyorsan da gene istiyorsan kantinden bir şeyler al. Tosttur, şudur budur, hani sıcak sıcak yemek istediğin şeyler varsa onları da almıyor. Zaten sabah 7'de gidiyorlar. 12.30'da geri çıkıyorlar. Kahvaltı edip gidiyor. Okulda da bunlarla atıştırıyor. Normalde benim oğlumun okulu tam gündü. 9'da dersleri başlıyordu. 9'a doğru. 3'e 10 kala da çıkıyorlardı. Ama şu anda ben Mersin'deyim biliyorsunuz. Bu misafir okul dediğimiz depremzedelere yardımlaşma için okullarımız misafir okul kabul ediyorlar Mersin'de, Tarsus'ta. O yüzden misafir öğrencilerimiz var. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Ailelerinin de kendilerinin de hayatları değişti yani tamamen. Çocukların okulları da değişti o yüzden. Bazen benimkiler isyan ediyorlar. Misafir okullar hani artık kendi okulları düzene girseydi de yapılsaydı da gitseler falan diye çocuklar çok isyan ediyor. Bu düzene alışamadılar. İdare edin diyorum. Yapacak bir şey yok. Bugün onlara, yarın bize, herkesin başına gelebilir yani. Doğal felaket. Yapacak hiçbir şey yok. Çocukların da elinden gelen bir şey yok. Ailelerin de. Allah o müteahhitlerin belasını versin. Başka bir şey demiyorum. İnsanların hayatlarını kaydırdılar. O yüzden öyle şu an okul saatleri de böyle bir değişik oldu. Böyle bunlarla idare ediyorlar. Böyle benim küçük oğlanın sevdiği çekirdeklerden aldım Boran'ı. Bir tane Bora'ya brownie aldım. 3 pakette gene Migros'un. Bunlar da böyle elimin altında kullanmak için. Şimdi şunlardan aylardır bunlara çok alıştım. Bundan alıyorum ama bu da Arap sabunlu, çamaşır suyulu, beyaz sabunlu falan. O yüzden bunlar elimin altında iyi oluyor. Onlar daha çok temizlik amaçlı. Bunlar da böyle başka neyim kaldı? Ha, bir de şey kalmıştı. Bir dakika. Nereye koydum? Şunlar da benim sabah manav alışverişinden gelenler. Bunları yerde unutmuşum poşette. O yüzden sabahki şeyimde gösteremedim alışverişimde. Şöyle 1 kilo muz aldım. Biraz da böyle havuç aldım. Havuç benim mutfağımın olmazsa olmazı yemeklerimin. Çok güzel, çok seviyorum. Migros'ta tuvalet kağıdı indirimde, onu da göstereceğim.
Şu an çok pişman oldum bundan böyle bir paket aldığım için. Çünkü bilirsiniz bazı indirimli tuvalet kağıtları, kağıt havluları böyle markalar yapıyor bunu özellikle. Selpak ya da Solo. Küçücük küçücük yapıyorlar. Böyle pakette çokmuş gibi görünüyor ancak şey oluyor, fiyatı uygun oluyor ama pakette de küçük oluyor. Ama bundan böyle 2-3 paket almadığıma o kadar pişmanım ki büyük ihtimalle alırım ben bundan gene. Şöyle koca bir paket. 40'lıydı bu galiba. Bakayım buna ben de. Kaç tane var? Ha, 40 rulo. Gösteremiyorum da kamera açısına sığmıyor yani. Hadi bakın. Kocaman bir tuvalet kağıdı. 40 tane var içinde ve normal ebatlarda. Şaşırdım yani. Ben 40 tane ama küçük bir paket gelir diye düşünmüştüm. Bu da şu anda 169 lira. O yüzden bundan da alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Böyle alışverişlerim bu kadar. Beğeni, beğeni, beğeni. Yorum, yorum. <laughs> Belki daha iyi olur her şey. Bakalım. Beğeni yapın, yorum yapın. Tavsiyeleriniz varsa söyleyin. Artık video çekme, tekrara düştüm deyin. Yani iyi kötü her şeye açığım. Video çekme derseniz de gerçekten de çekmeyeceğim yani. Çünkü sıkılabilirsiniz, anlıyorum. Hep aynı şeyleri alıyorum. Ufak tefek değişiklikler var sadece yani. Başka bir diyorum ya, tavsiyeniz varsa onları da dinlerim. Sizden akıl almak isterim. Ne yapabiliriz, nasıl ilerleriz? Neyse bakalım artık gidişatı hep birlikte göreceğiz. Devam eder miyim videolarıma, etmez miyim? Nasıl olur bilmiyorum. Şu an artık akşam oldu. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama benim için iyi akşamlar artık. Kendinize çok iyi bakın. Umarım gene çekerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.